Herkese merhaba. Bugün kalburabastı tatlısı yapıyoruz. üç su bardağı şekeri kaynatma kabına aldım. Üzerine üç su bardağı su, bir yemek kaşığı limon suyu ilave edip on beş dakika kaynatıyorum. Şerbetimizi on beş dakika kaynattık. Ocaktan alıp soğumaya bırakıyoruz. Hamurumuz için unumuzu karıştırma kabına aldık. Üzerine beş yemek kaşığı irmik, yarım paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekleyip karıştırıyoruz. Ortasını havuz şeklinde açıyorum. bir yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, yüz elli gram tereyağı ya da margarin, bir çay kaşığı karbonatın üzerine birkaç damla limon suyu ilave edip karıştırıp ilave ediyorum. Hamurumuzu yoğuruyoruz. Toplamda üç su bardağı un kullandım. Hamurumuz bu şekilde oldu. Hamuru şekillendirmek için bu şekilde bir kalıp kullanacağım. Siz isterseniz süzgecin arka kısmı, rendenin bir tarafıyla da yapabilirsiniz. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parça kopartıp elimize yuvarlıyoruz. Bu şekilde hazırlayıp kalıbın üstüne bastırıyoruz. Ortasını iri çekilmiş ceviz parçalarından koyuyorum. Uç kısımları toparlayıp birleştiriyorum. Birleştirdiğim kısım altta kalacak şekilde yağlanmış tepsiye diziyorum.
Tatlılarımızı önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Tatlımız pişti. Üzeri kızarınca fırından çıkarttım. yüz seksen derecelik fırında yaklaşık otuz dakika kadar pişirdim. İlk sıcaklığını atması için beş dakika bekletiyorum. beş dakika beklettiğimiz sıcak tatlının üzerine soğuk şerbetimizi döküyoruz. Tatlımızı şerbetini çekmesi için dinlendiriyoruz. Tatlımız şerbetini çekti. Üzerini istediğimiz şekilde süslüyoruz. Tatlımızın içini göstermek istiyorum. Tatlımızın içi de bu şekilde çok güzel pişti. Kıyır kıyır, çok lezzetli. Bu tarifi siz de yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.